Şöyle düşünün. Ateş püskürten bir ejderha, burun deliklerinden alevler çıkıyor. Arabanızın motoru da aynen böyle. Değil mi? Şimdi bu ateşin bir kısmını zorla geri boğazına ittiğinizi hayal edin. İşte bu, egzoz gazı devri daimi veya E G R. Motorunuzu boğmak için tasarlanmış bir sistem, hem de daha temiz emisyonlar adına. E G R, o kötü dumanları, yani egzoz gazlarını alır ve yanma odasına geri gönderir. Daha az oksijen, daha az güç. Neden böyle bir şey yapsınlar ki diye soruyorsunuz. Her şey o sinir bozucu nitrojen oksitleri, yani smoga ve asit yağmuruna katkıda bulunan zararlı kirleticileri azaltmakla ilgili. Peki ya canavarı serbest bıraktığınızda, o E G R sistemini söktüğünüzde ne olur? Güç. Saf, katıksız güç. Motorunuz egzoz gazlarının boğucu etkisinden kurtularak tekrar nefes alabilir. Gaz tepkisi keskinleşir, hızlanma daha heyecan verici hale gelir. Sanki ağır sıklet bir boksörden ayak bileği ağırlıklarını çıkarıyorsunuz. Daha hızlı, daha güçlü, daha çevik. Peki ya arabanız? Yalın, acımasız bir sürüş makinesine dönüşür. Ama bu yeni bulunan gücün bir bedeli var. Faustvari bir pazarlık. Bahsettiğimiz o NOx emisyonlarını hatırlıyor musunuz? E G R sisteminizi silmek, atmosfere daha fazlasını salmak anlamına geliyor. Performans ile çevre arasında bir değiş tokuş. Bazıları bunun daha heyecan verici bir sürüş deneyimi için küçük bir bedel olduğunu savunuyor. Diğerleri ise bunu bencilce bir hareket, gezegenin refahına aldırış etmeme olarak kınıyor. Yasal sonuçları da ağır olabilir. Emisyon sistemleriyle oynamak birçok yerde yasa dışıdır ve yakalanırsanız ağır para cezaları veya hatta hapis cezası alabilirsiniz. Peki karar nedir? E G R silmeye değer mi? Zor bir karar. Bir yandan artan gücün cazibesi, arabanızın gerçek potansiyelini ortaya çıkarmak var. Diğer yandan çevresel etki ve yasal sonuçlar riski var. Sonuçta karar sizin ama unutmayın, büyük güç büyük sorumluluk getirir.